Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarının geometri kitabından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. iki numaralı soruyu çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle dikdörtgenimizin köşegeni ile birbirine eş iki üçgene ayrıldığını görüyoruz. Bu üçgenler alt tarafta e, D köşesinde köşeler çakışacak şekilde bir araya getirilmiş. D köşesinde ikisinin de doksan derecesinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Hemen üst tarafta şöyle doksan derecelerimi ben göstermek istiyorum. doksan derecelerimizi. Hatta şuradaki açıya alfa diyeceğim. Birbiriyle eş iki tane üçgen elde ediyoruz. Birine yeşil üçgen, birine de kahverengi üçgen diyelim. Alfa ise burada alfa gelecektir. Şurayı ben beta olarak aldığımda diğer tarafta da neyi elde ettiğimi görürüm? Beta'yı elde ettiğimi görürüm. Bu durumda zaten alfa ile beta'nın toplamı bana kaç dereceyi vermiş olacaktır? doksan dereceyi vermiş olacaktır. Aynı alfayı ve beta'yı alt tarafta gösterelim. İşte burası alfa olarak gelir. Yeşil üçgende de burası alfa olarak gelmiş olacaktır. Yeşil üçgende şuradaki açımız beta olarak gelir. Kahverengi üçgende de şuranın ne geleceğini söyleyebiliriz. Beta geleceğini söyleyebiliriz. Burada dik üçgenimizde kısa kenarlarımız gibi gözüken kenarlarımız D A ve C B. Onlar alt tarafta yan yana gelmişler. D A aynen duruyor ama diğeri D C üstüne dönüşmüş. Yani burada bir ikizkenar üçgen elde edildiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu ikizkenar üçgenden dolayı C üstündeki şu sol taraftaki açıda ne olarak gelecektir? Beta olarak gelecektir. Şimdi D noktasında biz doksan derecelerimizin bir araya getirildiğini söylemiştik. Mesela ben şuradaki açıyı C olarak alırsam, bunun yanındaki açıyı da D açısı olarak alırsam C ile D'nin toplamı doksan derece yapar. E, kahverengi derecede de doksan derece var. O zaman daha doğrusu kahverengi üçgende de özür dilerim doksan derecemiz var. O zaman ben D'nin şu sağ tarafına C'yi yazmalıyım ki hani C artı D eşittir doksan dereceyi de burada ne yapmış olalım? Yakalamış olalım. Biz burada D A C üssü üçgenini yakaladık. İkizkenar bir üçgen. Bu üçgene baktığımızda iki tane beta ile bir tane C açısının toplamı bize kaçı vermiş oluyor? yüz seksen dereceyi vermiş oluyor. Orada elde ettiğimiz ikizkenar üçgenin bir benzerini aslında yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Bunun için ben şöyle A üssünden neye birleştireceğim? C'ye birleştireceğim. Şimdi üst tarafta verilen birbiriyle eş iki tane üçgene baktığımızda A üssü C uzunluğu ile aslında C D uzunluğunun da birbirine eş geleceğini söyleyebiliriz. Bunlar da üstteki üçgen, üçgenlerimizdeki daha uzun duran dik kenarlarımız olarak gelecektir. O zaman biz burada A üssü D, C ikizkenar üçgenini elde ettiğimizi görüyoruz. Tepe açımız burada ne olarak gelmiş? C olarak gelmiş. E biz burada bir üçgen yakalamıştık. Tepe açısı C idi. Diğer iki açısı da beta geliyordu. C artı iki beta bizi yüz seksen dereceye götürüyordu. O zaman burada da aynı durumun olduğunu söyleyebiliriz. Şu C dışındaki iki açımız, yani şu maviyle taradığım açılar ne olarak gelmiş olacaktır şöyle? Beta'ya beta olarak gelmiş olacaktır ki C artı iki beta D A üstü C üçgeninde bizi yüz seksen dereceye götürmüş olsun. Bunun dışında yukarıda alfa artı beta'nın doksan derece olduğunu söylemiştik. Alt tarafta C'nin bulunduğu yerde alfa artı beta'yı elde ettiğimizi görüyoruz. O zaman şuradaki açımızın tamamı aslında kaç derece olarak gelecektir? doksan derece olarak gelecektir. Bu bize A üssü C, C üssü üçgeni bir dik üçgen olarak verir. Onu bu tarafa taşımak gerekirse şöyle bir üçgen elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Burası doksan derece, alfa artı beta'dan geldi.
Burası C, burası A üssü, burası da C üssü olarak belirlenmiş oldu. Şimdi biz burada C üssü C uzunluğunun zaten sekiz olarak verildiğini görüyoruz. Burayı sekiz olarak alacağım. Bunun dışında dikkatlice baktığımızda A'dan C'ye kadar olan mesafe iki buradan sekiz de buradan olmak üzere ondur. A C'miz on sa A üssü C üssümüz de zaten on olarak gelecektir. Bunlar bizim üst taraftaki şu köşegenimizin uzunluğu olarak burada kullanılmıştır. O zaman ben şekil ikide A üssünden C üssüne kadar olan uzunluğu, yani şu kırmızıyla taradığım uzunluğu kaç olarak almış olacağım? on olarak almış olacağım. O onu sağ üst tarafta A üssü C üssüne yazmak istiyorum. E dikkat ettiğimizde o zaman buradaki dik üçgen bize altı sekiz on üçgenini verir. Yani A üssü C uzunluğu burada altı olarak gelmelidir. E burada o zaman A üssü C'yi biz altı olarak bulduk. Zaten bizden de A üssü ile C arasındaki uzaklık istenmişti. Biz de bunu altı olarak bulduğumuz için doğru cevabımız burada C şıkkı altı olarak belirlenmiş olur. Bence güzel bir soru, sınav ayarı bir soru. Umarım çözüm de açıklayıcı olmuştur.